Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Ben Türkay Ateş. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yeniden bir yol macerasıyla daha beraberiz. İnşallah macera falan olmasın da yani. Macera istemiyoruz da muhabbet istiyoruz biz, muhabbet. Ben e, artık muhabbet videoları çekiyorum. Ama muhabbet videoları çekerken de bayağı şeyler yaşadık yani. Dün e, hatta bir olay yaşadım. Herhalde siz bunu izliyorsanız bundan bir önceki video olacak o diye tahmin ediyorum. Bundan bir önceki videoda yanımdan müthiş e, usta bir şoför kardeşimiz geçti. Onunla ilgili şimdi yaptıklarımı da anlatacağım. Neler yaptım onu. Onu da anlatacağım. Ee, inşallah o da layığını bulacak yani. Beni resmen adam öldürmeye teşebbüs etti yani. Hani bu Avrupa'da falan olsa ya da Amerika'dan bazı eyaletlerine falan olsa cinayete teşebbüs yani. Çünkü e, çok rahat geçebileceği bir yoldu. Çok rahat geçebileceği bir yolda benim üzerimden geçmeye çalışarak arkadaş sağ olsun e, beni az kalsın öldürüyordu. Abartmıyorum, görüntülerde zaten var. Yani e, nasıl değmedi bana bilmiyorum ama dikiz aynama aşağı yukarı şu kadar falan, yani beş santim aşağı yukarı ya da altı yedi santim, hadi taş çatlasın on santim desek, yani o kadar yakınımdan geçti ve çok süratli geçti. Ee, ne olur yapmayın yani, işte ne olur dikkat edin. Tam da ben o sırada şeyden bahsediyordum yani. Arkadaşlar ekipman çok önemli. İşte şeridinizde şöyle gidin, düzgün gidin falan filan diye böyle ee, konuşmalar <laughs> yapıyordum. Birdenbire ben şeridimde düzgün giderken, hatta birazcık da sağa yanaşmıştım çünkü sağ, sağ katılımdan girecektim. Zaten videonun devamında da var yani nereden girdim, nereden çıktım, her şey gözüküyor. Ee, öyle bir geçiş geçti ki yani bugün bu videoyu çekemeyebilirdim yani. O yüzden bu arkadaşlar, bu tarz insanlar, bütün şoförlere tabii ben e, şey konuşmuyorum, tenzih ediyorum yani. Ama bu tarz insanlar arkadaşlar bitmeyecek yani. Bitmeyecek. Biz ne yapacağız? Biz işte Daha görünür olacağız. Onlar bizi görmeyecek, biz onları göreceğiz. Onlar bizi duymayacak, biz onları duyacağız falan. Ee, o şekilde hareket edeceğiz yani. Başka şansımız yok. Daha görünür e, kıyafetler tercih etmeyi düşünüyorum. Ne yapabilirim daha görünürlük açısından? O beni gördü zaten. O ayrı bir şey de. O niye beni öldürmek istedi onu anlamadım yani. Çünkü gerçekten bu şey e, cinayete teşebbüs yani. Başka hiçbir açıklaması yok benim kafamda. Yani dünden beri düşünüyorum. Videoyu izledim on kere. Yani o bölümü geri sarıp sarıp izliyorum. Sarıp sarıp izliyorum. Yani anlayamıyorum. Neden bunu yaparsın? Neden yani? Çünkü en sağ şeritteyim ben. Ee, hemen önümde bir otobüs var yanlış hatırlamıyorsam. Ama benim önümde başka bir araç daha var. Ee, beni sıyırıyor. Gidiyor onların önüne atlıyor ondan sonra da. Yani ulan enteresan bir şey yani. Çünkü sol şeritte boşluk var yani. Acayip bir boşluk var sol şeritte yani. Anlayamadım gitti. Nasıl iş bu? Yani resmen adam cinayete teşebbüs etti yani. Ben oradan onu çıkardım ya. Başka bir şey çıkaramıyorum yani. Başka bir e, bir yere gitmiyor yani. Bu da üzücü arkadaşlar. Yani motosiklete biniyorum diye gıcık oldu, ne bileyim. İşte Türk bayrağı var falan diye zaten videoda da bahsediyorum. Hani o tarz bir şey var, onu mu gördü? Sanki şeyde yaşıyoruz <laughs> yani, Almanya'da yaşıyoruz da Naziler, dazlaklar bilmem neler gelip de hani sanki bize şey yaptı yani. Enteresan, anlayamadım ya. Anlayamıyorum arkadaşlar. Anlayamıyorum. Daha kim bilir neler göreceğiz. Allah esirgesin, Allah korusun. Rabbim beterinden saklasın cemil cümlenizi. Yani hepinize de, duacıyım. Siz de dualarınızı esirgemeyin bu konuda. Büyük problem. Yani sıkıntı. Büyük problem ve sıkıntı. Allah korusun bir gün işte bize de denk gelebilir yani. Hani denk geldi, e, daha kötüsü de denk gelebilir. Allah esirgesin yani. İnceden de bir yağmur başlayacak galiba, atıştıracak. Önemli değil. Ona göre kıyafetlerimizi falan giydik. Ama kamera herhalde su damlası falan gelirse bilmiyorum önündeki. E, gelme ihtimali çok yüksek. E, bakacağız. Şimdi yerler kayıyor. Oldukça e, motoru dik tutmak lazım. Dubalar var. Dubalar varsa ileride bir şeyler var. Evet. Dik konumda tutarak gitmek lazım. Çok da yatırmamak lazım motoru. Zaten çok da yatırabilen bir <laughs> adam da değilim yani. Chopper bir de bu. Yani ne yaparsan yap. Ha, yatıran var mı motoru? Var. Gerek var mı? Bence yok.
Arkadaşlar riskli hiçbir harekete gerek yok. Yani bu motor kullanırken de böyle, araba kullanırken de böyle, ne bileyim efendime söyleyeyim yani her şey de böyle ya. Her durumda böyle. Risk varsa sen sakin ol. Bu kadar. Bu kadar basit. Risk varsa sen sakin ol. Risk varsa dur birazcık da bak ben de şey yapayım falan. Bu ne abi? Bayağı bildiğin hop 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 hop. Evet. Güzel. Tamam. Sıyırdık Allah'a şükür. Ama bir tane daha bir şeyler daha çıkabilir. Ee, iyicene bir kontrol etmekte fayda var. Dikkati vermekte yola fayda var. Evet. Bir anda çıkar arkadaşlar. Ne diyor Zafer Akçay abimiz? Çıkar mı? Çıkar. Olur mu? Olur. Yapar mı? Yapar. Döner mi? Döner. İşte oradan üzerine kırar mı? Kırar. Ama gerçekten yani geçen gün yaşadığım olayda Zafer Akçay abi de olsa, yani Zafer Hoca da olsa, öyle söyleyelim, onun da yapacağı bir şey yoktu yani. Çünkü adam arkamda bir anda bitti. Ki ben aynaları sürekli kesen bir adamım. Adam herhalde makas ata ata falan geldi ki ben onu göremedim abi. Yani görsem zaten sağa mağa kaçarım. Genelde arkamdan böyle uçak gibi gelen adamlar oluyor. Ee, kaçıyorum sağa sola yani. Bakın benim gidiş tarzım bu arkadaşlar. Ben bir aracım şu an. Ee, ben kenardan kıyıdan şu an gidemem yani. Gidemem. Yapma, yapabileceğim şey arabanın lastik izini takip etmektir. Ee, onunla gider. O da çukur çakır bilmem ne falan. Ama onun haricinde ben şeridin kenarına falan gittiğim zaman, tamam mı? Ya da birileri gittiği zaman e, araba diyor ki e, gitsin ya bu kenardan zaten. Yani yanımıza gelip şey diyen adamları da görmedik değil. Kenardan gitsene kardeşim sen motosikletsin falan. Abicim ben bir aracım. Senin kadar bir aracım. Yani sen de bak tek başına gidiyorsun aracında, ben de tek başıma gidiyorum. Yani lütfen <laughs> şansını zorlama yani. Trafik kurallarına uyabildiğin kadar uyuyorsun yani. Ben uyuyorum yani. Uymayanları ben bilmem. Uymayanlardan mesul değilim. Diğer motosikletçilerden mesul değilim. Yani bütün herkesi aynı kefeye koyuyorsan eğer, yani inşallah şu an hem şoförler vardır yani dinleyen. Yoksa da dinletin yani denk geliyorsanız etrafınızdaki arkadaşlarınıza. Arkadaşlar eğer sen bir araçsan ben de bir aracım. Bu motosiklet de bir araç. Sen can taşıyorsan ben de can taşıyorum. Ve evet benim riskim daha da fazla. Evet benim trafikte manevra kabiliyetim daha yüksek. Küçük olmamdan ve iki tekerlekli bir araç olmamdan dolayı. Ama ve lakin bu trafik kurallarını önümüze geldiği gibi esneteceğiz ya da çiğneyeceğiz anlamına da gelmiyor diyorum ve devam ediyorum.
Şimdi motosiklet işinde özellikle genç arkadaşlar çok heves ediyor. Yani yeni motosiklet alan arkadaşlarım oluyor etrafımda falan. Arkadaşlar bu, bu bir yaşam tarzı. Yani motosiklet işi senin e, yaşam tarzın haline gelmeli. Ne demek istiyorsun bunda? Şunu demek istiyorum. Sen zaten yaşam yaşamında da normal günlük hayatında sinirliysen, hırçınsan, kavgacı bir adamsan, onunla bununla kavga ediyorsan sen lütfen motosiklete binme ya da pistlerde bin. Ama piste bineceksen de yani yine motora bineceksin. Dolayısıyla yok ben sadece piste bineceğim, o yüzden trafikte motor kullanmayacağım demek hayatın olağan akışına aykırı olur. Dolayısıyla lütfen ilk önce asabiyetinizi çözün, sinirinizi çözün. Ee, uyanık geçiniyorsanız o kendinizi bilirsiniz yani. İnsan ulan ne kadar uyanığım falan der, dese de aslında ben uyanık falan değilim. Sadece çakallık yapıyorum. Karşımdaki insanlar bana tepki göstermediği için ben şu an bu roundu kazanıyorum, bu olayı ya da bu şeyi elde ediyorum falan gibi e, düşünün. Çünkü trafikte hata kaldırmaz yani. Kaldırmaz. Ya ben bu kadar konuşuyorum. Konuşurken de hep şeyi düşünüyorum. Yani ya bir gün ben de düşebilirim yani. Birisi çarpabilir. Çok ramakkala atlattığımız şeyler oldu yani. İşte geçen günkü atlattığım şey gerçekten hani motosiklete bindiğim günden beri yaşadığım en ciddi vaka yani. Ee, hissettim yani böyle adamın yanımdan geçerken ki kolumda böyle bacağımda falan arabanın rüzgarını hissettim. Allah'tan ki motor yüz yetmiş beş kilo. Ben de işte aşağı yukarı yetmiş sekiz kiloyum. Deposu dolu, çantaları dolu falan. O ağırlıkla şey oldu. Ee, siz söyleyin adını. Çok hissetmedim gibi oldu yani. Çok savrulmadım en azından. Ama arkadaşa ne yaptım? Heh, arkadaşa ne yaptım? Şimdi öncelikle arkadaşa, o bir kaza almış burada. Geçmiş olsun diyelim inşallah. Sağlıkla ilgili bir problem yoktur. Sadece mala gelmiştir, cana gelmemiştir. Bu arkadaşa ilk önce videoda e, okulda arkadaşlarla <laughs> yükledik videoyu bilgisayara. Açtık. Yavaşla da yavaşla da adamın plakasını, e, adamın bilmem ne bir şey gıda diye zaten şeyi var. Oraya da numarasını yazmış. Numarasına kadar her şeyini aldık. Sonra dedik ki ya acaba biz bunu arasak da e, arayıp bak abi sen böyle bir dün bir halt yedin yani. İşin açıkçası bu halt yemektir. Sen böyle bir nane yaptın, bir şey yedin. E, bak benim canımla oynadın. E, Bunu lütfen bir daha yapma, ben de sana hakkımı helal edeyim falan demek geldi içimden. Sonra dedim ki zaten insan olsa, zaten dedim o, o bir insan olsa, laftan anlayan bir insan, yaratık olsaydı bunu yapmayacaktı. Bize de bunu yaşatmayacaktı. Bize bunu yaşatmadığı için, e, yani yaşattığı için özür. Bize bunu yaşattığı için biz de dedik ona yaşatalım gerekeni. E ne yaşatacağız? Biz mafya mıyız yani? Bir şey yaşatmayacağız ama şunu yaşatacağız. E, kanuni olarak gereğinin yapılmasını rica ettik e, arkadaşlarımızdan. E, yani o arkadaşımız da inşallah ilgilenecektir onunla yani. Çünkü arkadaşımız kardeşimiz yani. Bizim canımız, kaç senedir bebekliğimizden beri tanıştığımız adam. Onun da e, görevini kötüye kullanmayacak şekilde rica ettik yani. E, kanuni olarak gereğinin yapılmasını. Hani şikayetimizi direkt e, yerine bildirmiş olduk. İyi de oldu. E, ben şimdi ararım sorarım yani ne oldu ne bitti diye. O da söyler zaten, anlatır. Onunla ilgili tekrar gelişmeleri paylaşırım. Yani sakin ol, dikkatli ol, güzel ol. Güzel git. Her zaman ne kadar yavaş, sakin, güzel gidersen trafikteki insanların da diğer araçların da sana saygısı artacaktır bence. Artıyor yani. Sen ne kadar saygılı olursan ve ne kadar kurallara uygun hareket edersen o da seni gördüğünde sana o şeyi yaşatıyor yani. O saygıyı e, seni üzmüyor yani. Saygı duyuyor. Şimdi ben bu arkadaşı geçmek istiyorum tabii ki. İnce bir selam verelim ona. Verdik selamı ama selamı almadı. Almazsan alma yani, değil mi? Evet, bir selam verelim de. Ya biz yol verelim de karşı taraf teşekkür etmesin. Ben hep o kafadayım. Ben gerekeni yapayım da, ben kurala uymayayım da bunlar bana şey desin. Enayi, aptal, salak desin yani. Ben uyayım da o kurala. Şimdi çok güvenmesem de inanmasam da bu şeyi, e, bu yolları, bu kuralları mühendisler koydu. Bilim insanları yaptı falan. Dolayısıyla bilim insanlarının ve mühendislerin yaptığı bir şey varsa ortada buna itimat etmek lazım. Neden? Çünkü ben bilim insanı değilim ki abi. Hay Allah senden razı olsun. Yani ben bilim adamı olmadığım için ben, ben ona itimat etmekle mükellefim yani. O zaman bu kurala uymak lazım. Sağdan dönme diyorsa sağdan dönme. Burada otuzla git diyorsa otuzla git yani. kırkla git diyorsa kırkla git.
Tamam, bazen gerçekten ben de aklımı kaçıracak gibi oluyorum bazı trafik kurallarını görünce. Ulan diyorum burada nasıl oluyor? Hatta bana iki tane şöyle çok sağlam de-, ceza döşenmişlerdi yani zamanında. Çok gereksiz bulduğum. Çünkü, e, elli tabelası varmış efendim falan ama böyle bayağı, e, uzun yol böyle statüsünde bir yerdeydik Trakya tarafında. yetmişle gittim diye adam ceza yazmış mesela. yetmişle gittim. Aynı yolda ben çok iyi hatırlıyorum yani o zamanlar füze gibi giden arabalara falan acaba yazdınız mı yani? Mesela yazıldı mı yani? Yakalarsa yazıyor ama gezici radar o zaman, e, benim de plaka İstanbul plaka, zaten İstanbul'dayım, bu normal. Adam bana yazmış. Ertesi hafta geçerken yine yazmış. Aynı yerin biraz daha ilerisinde yazmış. Yine, e, yetmişle giderken <laughs> yazmış. elli yazıyormuş da yetmişmiş. Yani mesela ona üzülmüştüm. Çünkü o zaman aşağı yukarı maaşım iki bin lira falandı. Yani orada aldığım rakam. Hafta sonu eğitmenliğine gidiyordum işte. iki bin lira civarıydı. Abi adam, e, A yüz bir arabası mı lan? Ha yok, Citroen'miş. E, şey olmuş. E, sen söyle adını. sekiz yüz lira ceza ödemiştim. Yani iki bin lira alan bir insan için. Abla geçebilir miyiz? Neredeyse İstiklal Marşı çalacaktı adam kornayla. Boş vitese geçme sorunu. Hyosung almak isteyenler. Uyarıyorum. <laughs> Boş vitese geçmiyoruz. Geçemiyoruz daha doğrusu. Sıkıntı yaşıyoruz geçmekte. Ah bir de şu var ya. Şu skuterlular var ya. Yemin ediyorum şu küçük skuterlulara millet motosikletlilere hasta oluyor ya, gıcık oluyor. Ben de bu skuterlulara gıcık oluyorum. Bun-, bunun nedenini anlayabiliyorum yani. Bak bunun nedenini çok iyi anlayabiliyorum arkadaşlar. Demek ki karşı taraf kurala uymuyor ve, e, seni sürekli sıkıntıya sokuyor ki sen buna tilt oluyorsun yani. Ben de bu skuterlulara çok tilt oluyorum. Çünkü yolda yürürken bile şey yapıyorlar. Ha, bunun nedeni bir kere eğitimsiz olmaları. Yani eğitimsizlikten kastım şu. Adamın ehliyeti yok. Bisiklete binmeyi biliyor sadece. Ve o scooter'ı kullanabiliyor herhalde yani. Bilmiyorum. Hani bilen varsa yorumlara yazsın. Yok abi ehliyeti olan kullanıyor sadece falan diye. Ee, ben şey olduğunu düşünmüyorum ama. Öyle olsa yani o adamlar para kazanamaz. Önüne gelen ona binebiliyor demek yani. Bisiklete binme kabiliyetine sahip herkes ona binebiliyor demek yani. Dolayısıyla, e, bayağı ciddi sıkıntılı mevzu. Çünkü adam kaldırımdan gidiyor, aradan gidiyor, dereden gidiyor. Bak bu, bu, bu işte buradan gidiyor. Bak şimdi girdi sağa. Sağdan girdi, en sağa girdi soldan.
Öteki de bak karşıdan gelen adamı mağdur ediyor falan. E şimdi ben bunu çeksem, polis olsam ne yapıyorsun desem diyecek ki abi ekmek parası kazanıyoruz da bilmem falan. Abi bak burada taksici var, o da ekmek parası kazanıyor. Abi ben de ekmek parası kazanıyorum mesela. Ekmek parası kazanmaktan dönüyorum evime. Abi ben bütün gün derslere girdim ya. Çocuklar beni limon gibi sıktı. Nöbet tuttum, şunu yaptım, bunu yaptım deyip de şey, ters şeride girme hakkım var mı? Yok değil mi? Yani ters şeride girme hakkın yok kardeşim. Bak abimiz orada oturmuş, adam cam siliyor, bilmem ne yapıyor. Şimdi yani bu adam, ben bütün gün burada cam sildim, kaç tane yerin camını sildim. İşte anam ağladı, bilmem ne yaptım falan filan deyip şimdi kırmızıda geçme hakkı var mı abi? Yok abi. Kimsenin öyle hakları yok. Kural varsa uyacaksın, uyup yoluna bakacaksın. Gerisine uğraşmayacaksın. Abuk subuk işlere girmeyeceksin abi. En temiz böyle yaşanır. Yani temiz yaşamak lazım. Temiz. Aslında gerçekten benim şeyim bu yani. E, hayat mottom bu. Birisi, birisi bana arkadan vurdu galiba ya. <laughs> Abla sen telefon oynarken bana dokundun galiba arkadan. Abi yemin ediyorum. <laughs> Her gün iki gündür ya şu kamerayı aldım alalı kaç gündür bir sürü saçmalık yaşıyorum. Kadın resmen bana dokundu galiba arkadan. Böyle bir ince bir ileriye doğru kaydı çünkü hissettim yani. Aynadan bakıyorum, havalara bakıyor. Telefonla oynuyordu çünkü az önce. Ya aman arkadaşlar bak al, hoş geldin. Dayı hoş geldin. Yemin ediyorum var ya. Dünyanın her yerinde mi böyle acaba? Yoksa bize özel. Hah gel abi. Çok güzel. Onun geleceğini biliyordum zaten. Yani aynadan bayağıdır kontrol etmiştim de. Vallahi arkadaşlar dikkat edin kendinize yani. Ee, bu trafik şakaya gelmiyor. İstanbul'da şakaya gelmiyor. Hani böyle korkutmak da istemiyorum yani. Abi hep de seni mi buluyor bilmem ne mi oluyor carttır curttur falan değil de. Yani e, insanlar hem eğitimini almadan başlıyorlar bazı şeylere. Eğitimini alsa böyle ehliyete gidiyor. İşte abla şimdi arkamdaki bak yani öyle bir uçak gibi geliyor ki arkamdan abi bana çarpacak ya bu. Yani ben bu araya girmezsem o bana girecek yani. <laughs> Ben, ben şu araya girmezsem o bana girecek. Yani resmen girecek kadın belli. Çünkü hala telefonla oynamaya devam ediyor kadın. Yani işte ne yapacaksın? Ne yapabilirsin bunu? Şimdi bu büyük araba beni fark edemeyebilir. O yüzden onun arkasına girmeye gerek yok. Zaten o şeyden kurtulduk yani. Kadından kurtulduk yani. <clears throat> Yol verelim birazcık, yolu keselim.
<clears throat> Hiç bak bu da mesela bakmadı. Bu sola bakıyor. Sağdan gelen var mı onu pek ilgilendirmiyor çünkü o sola dönecek. <clears throat> Vallahi billahi enteresan. E bu arada merak edenler için az önce Etiler'den geçtik. O Nusret'in falan olduğu yerler var ya. Oralardan geçtik. Bizim eve de oradan gidiliyor abi. <laughs> İnsan her geçtiğinde bir şey yapıyorsun yani. Değişik değişik şeyler düşünüyorsun. Hayat sorguluyorsun. Bir gün vay lan diyorsun falan. Bir gün diyorsun lan fani dünya. Her şey senin olsa ne olur. Öyle olsa ne olur. Böyle olsa ne olur. Motosiklet gerçekten bir şey aracı ya. İnsanlarda bir felsefe düşünür gibi böyle felsefe yaptırıyor insana yani, tamam mı? Hayatın çünkü çok içinden geçiyorsun yani motosikletle. Bak çok güzel bir şey söyledim aslında şu an. Tam düşünerek söylemediğim bir şey bu ama gerçekten motosikletle hayatın içinden geçiyorsun yani. İnsanlara bak çok yakınsın. Araba gibi değil. Arada böyle bir bariyer yok yani. Arabada cam var, şey var, ne bileyim. Burada şuradan yoldan geçen adam böyle gelip sana böyle yapabilir yani, <laughs> anladın mı? Gelir yanına, tutar seni, iter, düşürür, bilmem ne yani. Her şey bizim elimizde değil motosiklette yani. Biraz işte hayat gibi yani aynı. Yani bir irademiz var ama olayın bütünlüğünde e, her şey bizim elimizde değil yani. Kesinlikle çok enteresan bir şey var. Motosikletin dünyası çok enteresan abi. Müthiş enteresan motosiklet dünyası. Evet arkadaşlar, yine bugün de sohbetimizin sonuna gelelim. Bu yolu görünce artık sohbetin sonuna geldiğimizi anlıyor olmanız gerekiyor. Çünkü eve dönüş yolu. E, havalar biraz daha düzelecek. Biraz daha biz de böyle ge- gezmeye, gazlamaya falan başlarsak o zaman da daha böyle eğlenceli videolar çıkar. Ama bu aralar böyle sohbet videoları yükleyeceğim. Bakalım belki muhabbetimizi seven olur. E, sohbet edeni, e, sohbete gelen olur falan. O şekilde davranırız. Evet, herkese güvenli sürüşler diliyorum arkadaşlar. İyi sürüşler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.